Merhaba sevgili Başak Burçları. Şubat ayında sizi neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli olursunuz. Her zaman dediğim gibi güzel dileyelim, güzel olsun. Sağlığınız da bol olsun arkadaşlar. Bu ay beni neler bekliyor derseniz aslında e, ilişkilerde değişim dönüşüm ayınız diyebilirim. Bir şeyleri değiştireceksiniz, dönüştüreceksiniz. Yıkılmak istedi-, yıkmak istediklerinizi yıkacaksınız aslında. Biraz kontrolün sizin elinizde olduğu, hükmettiğiniz bir ay var aşk ve sevgi konularıyla alakalı. Para ve iş konularıyla alakalı ne var derseniz alabildiğine. Yani hem bereketiniz var, hem ikili ilişkilerde, konuşmalarda güzel sonuçlar alacağınız süreçler var. Hem de kafanızda artık fevri olarak yeter artık ayrılmam lazım, bu konuları çözmem lazım dediğiniz ani vereceğiniz kararlar da var. İş ve para konuları aslında biraz action görsellerinde çıkıyor. Çünkü hizmet et, hizmet et, hizmet et ve karşılığını al hissiyatınız bu ay çok fazla olacak diye düşünüyorum. İç dünyanızda kıpır kıpır hadi hadi diyen bir iç dünyanız var. Peki falımızda neler var? Şimdi hafta hafta iş, aşk, para konularında gördüklerimi söylemeye çalışacağım. Bazen hanede aşk konularında daha çok para da çıkabiliyor. Ee, ya da işte bir aşk çıkabiliyor. Onları da gördüğüm anda söylüyorum. Parantez içinde söylediğimi düşünün. Herkes olacak diye bir şey yok. Ama birinizden birine denk geliyor ki bunları ben görüyorum arkadaşlar. Şimdi falımızı açtım. Bakar mısınız? Bir S ya da beş harfi var bir kere. Burada havada kaldığınız, bir kişiyle havada kaldığınız süreç bu eşiniz ya da sevgiliniz arkadaşlar. Bu ay şimdi aşk ilişkiler dur geldim. Şimdi şöyle söyleyelim. Sağlık konularıyla alakalı çevrenizde bir bulut geziyor. Sağlıksız bulut. Onu e, Mart ayına kadar devam edecek görselleri var. Çok yoğun değil ama herhalde grip, soğuk algınlığı, o tarz şeyler. Ee, şimdi ilk haftamız sakin diyebilirim aslında. Hane içerisinde ya da ilişkiler içinde mutlu olduğunuzu düşünüyorum. Yüzeysel bir sorun olacağını düşünmüyorum. İç dünyanız biraz karışık olabilir. Sevgi konularında bir ötelenme, öteleme, bir şeyleri daha sonraya bırakma gibi bir durumunuz olabilir. Özellikle ilk iki hafta bu konularla alakalı sakin geçecek. Yalnız üçüncü haftaya geldiğim zaman, yani beş rakamı da var, on beş mi acaba diye düşünüyorum. S ya da beş rakamı olarak değerlendirelim. Bir kişiyle bir konu hakkında, aslında arkanızda sakladığınız bir konu hakkında ya da arkanızda sakladığınız bir kişi hakkında tartışma yaşayacaksınız. Şimdi bu tartışmada karşınızdaki kişi sizin üstünüze geliyor. Çünkü sanki siz bir kişiyi koruyorsunuz ya da saklıyorsunuz. Şimdi çocuğunuzun bir şeyini eşinizden saklıyor olabilirsiniz.
Bir sevgiliniz vardır, bunu eşinizden saklıyor olabilirsiniz. Ailenizle ilgili bir durum vardır, bunu eşinizden saklıyor olabilirsiniz. Hani gibi gibi saklamak derken sanki şöyle de algılanmasın, yani e, yalan söylüyorum gibi düşünmeyin. Bir kişinin durumunu o kişiye ait olduğu için eşinize söylemiyorsunuz. Yani eşinizi ilgilendiren bir konu olmadığını düşündüğünüz için bu şekilde davrandığınızı düşünüyorum. Bundan dolayı da aslında sanki karşı taraf biraz böyle üstünüze üstünüze gelecek. Bir hafta boyunca aslında bu konularla ilgili sınanacaksınız. Sanki karşınıza geçmiş durup durup sizi yokluyor. Şimdi bu yoklamaların altında şey var, bir e, hançer var aslında. Burada e, aldatma, aldatılma, aldandığını düşünme gibi gibi durumlarla bir mücadele süreciniz olacak. Bu mücadelede arkanızdaki kişi saklanan bir kişi olarak görünüyor. Aslında e, iyi bir insan da diyebilirim burada. Bir taç var kafasında, kral tacı gibi bir taç var. Büyük bir isim acaba diye düşünüyorum şu an. Bir şeylerini saklıyorsunuz. Saklamakta da haklısınız aslında. Çünkü karşı taraf gerçekten bu konuların içine dahil olması gerekmeyen bir kişi olarak duruyor. Karşı taraf da ya eşiniz ya sevgiliniz yalnız. Hani siz ben hallederim diye de bilirsiniz. Burada e, kararsız kaldığınız, mücadele ettiğiniz bir süreç var. Aslında bu süreç bir şeyleri başlatacak hanenizde. Bir değişim dönüşüm isteyebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, ilişkiler konusu bakın üçüncü haftanın ortasından itibaren çok belirsiz. Çok kontrolsüz bir süreç var. Burada kontrol edemediğiniz, hükmetmeye çalıştığınız, biraz baskı uyguladığınız ya da baskı gördüğünüz bir süreç olabilir. Hatta bu biraz da iş hayatınıza da yansıyabilir eğer çalışıyorsanız. Çünkü burada e, kilit altında kalmış yılan görselleri de var. Burada sinsi bir şeyler var ya. Bu ay siz bir şeyleri çözeceksiniz ya da birilerinden bir sinsilik yaşayacaksınız. Sinsice giden birileri var. Sizden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Sanki birilerinin sırrını paylaşmanızı istiyorlar. Çok meraklı bir eşiniz ya da sevgiliniz var galiba. Üstünüze üstünüze gelecek. Burada aşkım, canım, sevgilimden çok bu kim? Burada ne yaptın, ne ettin gibi böyle bir sorgulayıcı e, konular özellikle üçüncü hafta yaşanabilir. Dördüncü hafta kapatıyorsunuz kendinizi bu kişiye. Konuşmak da istemiyorum, görüşmek de istemiyorum der gibi çıkıyorsunuz aslında. Biraz bu kişiye karşı içinizde e, sorgular bir görselde var ki bu eşinizde dediğim gibi olabilir. İş konularında neler var peki Başak Burçları için? Bir de şu kablo dolanmasa bana. Şimdi böyle Şubat ayına başı itibariyle kafanızda elli tane soru var. Çalışıyorsanız çalışma hayatınız, çalışmıyorsanız iş hayatınız, işte ne bileyim ailenizle geçiniyorsanız gene parasal konular ama kafanız çok karışık. Hani şunu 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 halletmem lazım, hallettim hallettim halledemedim, öldüm bittim der gibi çıkıyorsunuz aslında. Özellikle Şubat bir, iki, üç, dört diyebilirim. Burada böyle gereksiz yere kendinizi üzdüğünüz bir süreç de var. Hani sanki sizin elinizde olmayan anlamsız durumları da kendi sorumluluğunuzdaymış gibi düşüneceksiniz gibi bir görsel var. Hani başkaları yanlış yapıyor, benim yanlışım diyorsunuz sanki. Başkaları para harcıyor, ben para harcadım diyorsunuz sanki. Hani böyle bir kendinizi suçlama haliniz olacak. Bir e, anlamsız bir agresiflik haliniz de olabilir aslında. Bu anlamsızlık böyle şu da olur mu, bu da olur mu gibi biraz kendinizi de e, nasıl diyeyim doldurduğunuz bir süreçmiş gibi duruyor. Ama öyle değil yani. Beşinden sonra bir kere bir sıkıntınız, bir sorununuz havaya çıkıyor. Aslında e, ilk haftanın sonunda, ikinci haftada dahil olmak üzere kafanızdaki bu karışıklıkları net bir konuya bağlayıp iş ve para konularıyla alakalı bir süreci askıda kalmış bir süreç olarak görünüyor. Demek ki halletmeyi düşündüğünüz bir konu bu. Ee, önünüze alarak çözmeye çalışacaksınız. Şimdi bu çözmeye çalıştığınız şeyin içerisinde bir nokta, yani aslında bitiş, bitirme isteği var. Ve bu konu her neyse <clears throat> çok özür dilerim, bir kişiyle öncesinde konuşup sonra da el sıkışacaksınız arkadaşlar. Özellikle ikinci hafta diyebilirim, müthiş bir yolu el sıkışarak önünüzde açıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi para veriyor size. Para geliyor yani size direkt. Döne dolana gelecek bir paranız var ve de hızlı gelecek bir para. Şimdi hem para diyelim biz bunu hem de iş diyelim. Eğer bir iş başlangıcı düşünüyorsanız nokta atışı bir iş başlangıcı yaparsınız. Konuşma, el sıkışma, önünüzde para görselleri var. Zaten ondan sonrasında da sanki oturmuş dua ediyorsunuz. Hatta hane içerisinde de büyük bir rahatlamayı parayla birlikte ya da iş olanaklarıyla birlikte getireceksiniz. Ay sonuna kadar da vermiş olduğunuz kararlarda çok keyifli görünüyorsunuz. Niye şimdi ay sonunda ilişkiler konusunda eşe ya da sevgiliye kızarken para konusunda mutlu oldunuz değil mi? Neyse, sözünüz aslında para konularında önünüzde kapılar bol. dokuzundan itibaren özellikle para kapılarınız açılıyor bile diyebilirim. Bir de şey, ay sonunda bir kişiyle tartışmanız var. Ee, burada bu tartışma yalnız böyle bir kişiyi yere gömmeye çalıştığınız bir tartışma olarak duruyor. S ya da Ş harfleri var bu kişide. Ee, ay sonu aslında bir kişiyi hayatınızdan iş ve para konularında çıkarmak da isteyebilirsiniz. Burada da rahatlamanız var. Aslında çıkarma zamanınız gelmiş gibi de duruyor. Bakalım burada neler var Başak Burçları Şubat ayı için. Şimdi burada neler neler var. Burada iş konularında maşallah yani. Belirsizlik burada da net arkadaşlar ya. Çok belirsiz kafanız. Ay başı bir belirsizlik. Şunu da yapmam lazım, bunu da yapmam lazım, bunu da çözmem lazım. Ama benden bir tane değil iki tane olması lazım diyorsunuz. Bu hane içerisinde de geçerli. İş hayatınızda da parasal konularda da geçerli. Sanki iki tane insan bir o tarafa koşturuyorsunuz, bir bu tarafa koşturuyorsunuz. Şimdi iş konularında çözmeye çalıştığınız, beklenti içinde olduğunuz konularda bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yalnız çevreniz çok sıkıntılı.
Çevrenizin sıkıntılarına takılmamaya çalışın. Çevrenizdeki insanlarda büyük bir sıkıntı var bu ay. İlişkiler konusunda da ay sonunda yalnız kalmak niye istiyorsunuz? Burada direkt yalnız kalmak, çünkü bir hançer var sırtınızda. Burada ailede bir şeyden dolayı canınızı sıkacak birileri var. Sanki sırtımdan hançerlendim der gibisiniz. Bir bilinmezlik ve bu bilinmezlikten çok, hane içerisinden çok iş, para ve gelecek konularına daha odaklı çıkıyorsunuz üçüncü haftada. Sıkıntılarınızın birçoğu gider arkadaşlar. Baya baya da gidecekmiş görselleri var aslında. Özellikle para konularında. İkinci haftada güzel bir para görseli vardı çünkü. Bayağı da önünüzde açacak bir paraymış gibi duruyor. Bu paranın dışında tabii ki dediğim gibi işinizle alakalı, kariyer hayatınızla alakalı güzel gelişmeler ya da yeni iş başlangıçları da olabilir. E, paranın ondan sonra akacağı görselleri daha yoğun aslında diyebilirim. Evet, bu aylıkta bu kadar sevgili Başaklar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayrınıza olan tüm güzellikler sizi bulsun. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz de bol olsun. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.